Bütün gönül darlığı bu aleme gönül bağlamaktan geçer. Gönül kuşu her dala yuva yapacak olsa, yuva yapacak yer kalmaz. Gönlü öyle bir yere bağlayacaksın ki, binlerce kıyamet kopsa sana yalnızlık derdi çökmesin. Sen onunla olunca o seninle olmaz mı? Sözün kıymetini lal olandan, ekmeğin kıymetini aç olandan, aşkın kıymetini hiç olandan öğren. Aşk susmaktır ey sevgili. Onun güzelliğini, iyiliğini tarif etmeye gücün yetmediği an susmaktır. Kelamın, kalemin sözün tükendiği yerde manayı sessizliğe yükleyip susmaktır. Aşk dediğin susup beklemektir. Artık sustum ey sevgili, bilesin. Gönül gözü kör olmuş, akıl nerede kime ne? Gönlüm güle vurulmuş, dikeninden bana ne? Günahlara kefarettir gönüldeki keder. Niyetler halis olunca ameller olmaz heder. Biraz sabreyle bak, neler göreceksin neler. Mevlam ihmal değil, imtihan eder. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olunuz.